Merhaba değerli anne babalar. Bugün size uzaktan eğitimde nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatacağım ve bazı önerilerde bulunacağım. Bunlardan ilki teneffüs konusu. Bildiğiniz üzere çocuklarımız canlı dersleri 30 dakika ders, 10 dakika teneffüs olarak işlemeye devam etmekteler. 30 dakikalık ders sonrasında 10 dakikalık teneffüs verildiğinde bazı çocuklarımızın, hatta birçok çocuğumuzun bilgisayar başından ayrılmadığını görüyoruz, duyuyoruz. Fakat teknoloji bağımlılığını önlemek adına hem de çocuklarımızın bir sonraki derse kendilerini hazırlamaları, konsantre olabilmeleri adına o teknolojik araç gerecin kesinlikle bırakılması gerekiyor. Ve bu 10 dakikalık teneffüs içerisinde başka herhangi bir teknolojik araç gereç de kullanılmamalı. Örneğin çocuğumuz bilgisayarda Zoom dersini işledi ve 10 dakika ara verildi. Bu 10 dakikalık arada çocuk gidip televizyon izlememeli. Bu 10 dakikalık süre içerisinde çocuk kendisini dinlemeli, balkona çıkmalı, su içmeli, uzanıp birazcık rahatlayabilir, bir nefes egzersizi yapabilir veya ne bileyim oyuncaklarıyla oynamak isterse oynayabilir veya başka bir şeyler, müzik dinleyebilir. Ama teknolojik araç gereçlerden mümkün olduğunca uzak durmasında fayda var. Yine bu süre içerisinde, yani teneffüs süresi içerisinde mümkün olduğunca fiziksel aktivite bulunmasında da fayda var. Bildiğiniz üzere okuldayken biz dersleri işliyoruz ve dersleri işledikten sonra teneffüs sırasında çocuklarımız dışarıya çıkıyor, bahçeye çıkıyorlar ve bol bol koşup eğleniyorlar, oyun oynuyorlar. Enerjilerini atıyorlar. Vücutlarına, beyinlerine oksijen giriyor. Bu sayede çocuklar bir sonraki derse daha konsantre bir şekilde giriyorlar. Bu nedenle ev içerisinde de ne yapabilirsiniz? Ev içerisinde fiziksel egzersizler öğretebilirsiniz çocuğunuza. Onunla birlikte yapabilirsiniz teneffüs sırasında. Böylece bir sonraki derse çocuk daha iyi konsantre olduğu için daha kolay anlayacaktır dersi. Bir başka konu, evde yapılabilecek bazı hobiler bulmak. Çocuğunuzun neyini sevip neyi sevmediğini araştırmak, şimdiye kadarki tecrübeleriyle ilgili olarak düşünmek, birlikte konuşmak ve ev içerisinde bunlardan hangilerini yapabileceğini kararlaştırmak ve uygulamaya geçmek. Evet, yapmanız gereken bir şey de bu. Çünkü teknoloji bağımlısı olmadan eğitime devam etmenin, uzaktan eğitime devam etmenin bir yolu da budur. Bir başka konu, bilgisayar başında yiyip içme konusu. Bunu daha öncesinde teknoloji bağımlılığını önleme ile ilgili videoda da bahsetmiştim bu konuda.
Teknoloji bağımlısı olan çocuklar bilgisayar başında yiyip içmeye devam etmektedir. Teknoloji bağımlılığını önlemek adına da mümkün olduğunca çocuğumuzun teknolojik araç gerecin bilgisayarın başında yiyip içmesine izin vermemeliyiz. Derslerde de kesinlikle ama kesinlikle herhangi bir şey yiyip içmesine izin vermiyoruz ve ona meyve tabakları veya yiyecekler getirmiyoruz kesinlikle. Bu hem öğretmen açısından hoş bir durum olarak karşılanmayabilir, hem de çocukların derse konsantrasyonlarını etkileyecektir. Aynı zamanda teknoloji bağımlılığını da artırabilecek bir faktördür. Ders sırasında çocuğumuzun sadece su içmesine izin verebiliriz. Bunların haricinde ders haricindeki bilgisayar kullanımları. Ders haricindeki bilgisayar kullanımları sadece ailenin bulunduğu odada yapılmalı. Örneğin aile salonda oturuyorsa salonda, oturma odasında oturuyorsa oturma odasında çocuğun bilgisayarı kullanmasına izin verebilirsiniz. Fakat ders sırasında ayrı özel bir oda ayarlanabilir. Sessizlik adına. Evet, ders sırasında sessizlik de sağlanması lazım. Biliyorum hepiniz neticede evinizdesiniz. Rahat olmanız gereken bir ortam. Çok da haklısınız. Fakat şu an şartlar gereği çocuklarımız derslerini evden işliyorlar. Öğretmenlerimiz dersleri uzaktan işliyorlar, uzaktan yönetiyorlar. Ders ortamının sessiz olması gerekir ki çocuklar yeni bilgileri öğrenebilsin ve derse konsantre olabilsinler. Aynı zamanda öğretmen de dersi anlatmaya konsantre olabilsin. Bu nedenle ders ortamının mümkün olduğunca sessiz olmasında fayda var. Veli ders sırasında öğrenciye gelip müdahalede bulunmamalı. Çocuk bir yanlış cevap verdiyse bırakın bu yanlış cevap onun yanlış cevabı olsun. Veya cevap veremeyecekse bırakın cevap verememiş olsun. Doğrusunu o öğrenir. Öğretmeni ona doğrusunu öğretir. Fakat bazı velilerin ders sırasında müdahil olduklarını duyuyoruz. Bir başka konu, öğretmenin uzaktan eğitimde koyduğu kurallara uymak. Birçok öğretmenin farklı stili olabilir, farklı kurallar oluşturabilir. Dersin verimli geçmesi adına bu kuralları oluşturacaktır öğretmenlerimiz ve bu derslerin verimli olması, faydalı olabilmesi için, öğretmen ile iletişiminizin güçlü kalmaya devam etmesi için öğretmenin koyduğu kurallara mutlaka uymaya dikkat edin.
Bir başka konu. Ders ortamı nasıl olmalı? Ders ortamı okulda biliyorsunuz çocuklarımız düzenli bir şekilde masaları ve sıraları var ve herkes öğretmene bakıyor. Yine aynı şekilde evdeki uzaktan eğitimde de ders ortamımız masa başı olmalı. Veya çocuklar koltuğa oturmamalı. Kanepeye uzanıp ders işlememeli veya yataktan ders işlememeli. Çocuklar dik bir şekilde oturmalı bir sandalyeye ve önünde de mutlaka masa olmalı. Bu masanın da mümkün olduğunca başka eşyalardan arınık olmasında fayda var. Ne olabilir? Sadece dersle ilgili araç gereçleri ve kullandığı tablet, bilgisayar her neyse. Bunlar olmalı. Bunların haricinde başka bir şey masada olmamalı. Aynı zamanda kesinlikle sadece masa başında ders işlenmesi gerekiyor. Bir başka konu da kıyafetler. Kıyafetlerimiz de tıpkı okuldaki gibi olmalı. Ama tabii ki çocuklar tutup da okul kıyafetlerini, okul üniformalarını giyecek değiller. Ama en azından düzenli, derli toplu, ne bileyim yakası bağrı açık şekilde değil de tertipli, düzenli bir şekilde, saçlarını taramış bir şekilde ekran başına geçerlerse bu hem öğretmenler açısından güzel karşılanacaktır, hem de çocuğunuzun ders ciddiyetini kavramasına yardımcı olacaktır. Evet, uzaktan eğitimde dikkat edeceğimiz konuları, önerilerimi bugün verdim size. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.